Ne oluyoruz ya? Kızımın sırtına çıkmışsın. Film seyrederken Levi buraya çıktı. Keyfin yerinde galiba Levi Hanım.
Hanımefendi. Yemek yerken kediler köpeklerden beterler. Değil mi Tiger? Pıs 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 pıs.
Evet, köpekleri eğitebiliyoruz ama kedileri asla.
Happy. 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 Ne oldu Tiger? Tiger durmadan kameranın önüne geçiyor.
Levi Hanım, ne yapıyorsun bakayım çantamın üstünde? Ne yapıyorsun? Kız. Evet, tatlı ayçiçekleri <clears throat> biraz geç vakit, saat ikiye doğru geliyor ya da biri bir falan olabilir. Saate tam bakmadım ona. Biz yarından sonra, yani şu an pazartesi, yani salı sabahına girdik. Ama e, çarşamba sabahı erkenden saat altıda yola çıkıyoruz. E, saat altıda Datça'dan e, servise bineceğiz. İstanbul'a gidiyoruz Sita'yla. Şimdi Sita bayağı bir oldu, yattı. O yorgundu. Ben böyle İstanbul eşyalarımızı, kıyafetlerimizi beraber hazırladık. Sizin için çekmek istiyordum ama çok yorgundum gerçekten. Çünkü bugün fizik tedaviye gittim. Bir sürü koşturmacalar, organize etmemiz e, gereken şeyler. E, Feridun sağ olsun bize yardımcı olacak, köpekleri, kedileri besleyecek. Biz yokken e, tabii ki böyle günde kaç kere arayacağız. <laughs> Onun dışında işte Sita şimdi yattı. Ben geri kalan ıvır zıvır işte şeyleri toparladım. Götürmemiz gereken şeyleri toparladım. Onları hazırladım. Biraz yapmam gereken işler vardı.
Öyle bakalım. Hem heyecanlıyım hem de biraz endişeli değil de işte köpekler, kedileri böyle bırakmayı da çok sevmiyorum ama aslında Sita'yı yalnız yollamak istiyordum ama Sita ben beraber gidelim dedi. Annemden de bize böyle bir hediye olunca, eğer Feridun zaten bakamasaydı ben kalırdım. Böyle olunca tamam dedik dedim. Ben de Sita da öyle. Ah, yorgunum, onun için kelimeleri bir araya getiremiyorum. Ama e, ne diyecektim? Ha, son yaptığım vloglarda, ha bir de vlog yarın da bir, ya yarın sabah ya belki şimdi biraz montaj yaparım, emin değilim. Şey yapıyorum acaba biraz gece, çünkü gündüz böyle çok yapacak işler oluyor. Hele yarın e, hazırlık günümüz, işte giderken her şeyi e, böyle organize etmek istiyorum. Ama e, bazen gece daha rahat oluyor montaj yapmak. Ha, son vlogumda şey işte köpeklerle ilgili hepinizin düşüncelerine saygı duyuyorum. Hepiniz çok güzel fikirlerinizi, düşüncelerinizi vermişsiniz. Sita ile ilgili de şey demişsiniz, işte çok ona çok yük oluyor, iş oluyor, sosyal hayatı yok gibi. Ee, tabii ki bu e, bunu söylemek istiyorum. Fazla bir şey artık kendimi çok açıklamak istemiyorum. Çünkü e, herkesin fikri, herkesin bakış açısı kendine göre doğru. Ama e, bunu bilin ki çekim yaparken elimizden geldiğince hani filtresiz hayatımız nasılsa o çekim yaptığımız anların bölümlerini tamamen e, nasıl denir? Samimice, samimi kelimesi doğru mu bilmiyorum da tamamen filtresiz neyse o an onları paylaşıyoruz ama bilin ki hani yirmi dört saat çekim yapmıyoruz. Hani arada birçok şey hayatımızda oluyor. Belki sosyal hayatımızda oluyor. Her şeyi çekmiyoruz. Özellikle sosyal hayatımızın olduğu anları çekmiyoruz. Çünkü genelde arkadaşlarımız ya da zaman geçirdiğimiz insanlar herkes vloglarda ya da çekim kameranın önünde olmayı sevmediği için, bir de onları rahatsız etmemek için bunu böyle ayrı tutuyoruz. <laughs> Vlog hayatımız, sosyal hayatımızı ve vlog çekim hayatımızı e, çoğu zaman ayrı tutuyoruz. Bazen köydeki işte seven e, arkadaşlar olunca, köydeki komşularımız falan, onlar rahatsız olmadığında ya da onların hoşuna gittiğinde onları çekiyoruz. Ama onun dışında e, hayatımızda birçok birçok şeyler de oluyor. Her şeyi doğal olarak, çünkü hayatımızın özel tarafları da olması gerekiyor bence. Bu da çok önemli. Onun için her şeyi çekmediğimiz için hayatımızın bütün e, e, Evet, yani bazı bölümlerini görüyorsunuz, bunu söylemek. Ama gösterdiğim bölümlerde o an ne yaşıyorsak onları paylaşıyoruz. Ee, bunu belirtmek istedim. Bir de şey demek istedim. Ben elim, alçılarım çıktığından beri, yani bu elim şey bile olsa, hatta telden önce bile, tel varken bile evdeki çoğu işi ben ele aldım. Çünkü alçılarım varken kızım bana çok yardımcı oldu. Ee, gerçekten e, ve e, tam tersine onu artık yormak istemediğim için, hatta ben de böyle ikimizin böyle şey kavga demeyeyim de böyle komik tartışmaları, hayır bırak, hayır bırak, hayır bırak. Ama ben artık kesinlikle alçılarım çıktıktan sonra kızımın e, sorumluluklarını, ağırlıklarını, şeylerini hafifletmek e, zaten amacım oydu. Onun için merak edenler, endişe edenler için e, birçok sorumluluğu, birçok işi ben de evde yapıyorum. E, Bir elim de olsa bu elimle yapıyorum. Bazen ağır şeyler olunca e, Sita yardımcı oluyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, Onun dışında, evet, ha, onun dışında işte video çekerken evet bazen elimde telefon olduğunda o anlarda çekiyorum. Hani Sita bir şey yaparken falan çekiyorum ama e, çoğunlukla benim evdeki işleri yaparken tabii ki Sita'dan da bunu, yani Sita da rahat, özgür olması için beni çekmesini ondan istemediğim için ya da ben o an e, zamanım kısıtlı olduğu için kamerayı koyup organize etmediğim için çoğu zaman ben evdeki <laughs> sorumlulukları, işleri ya da yaptığım şeyleri yaparken sizin için çekemiyorum. Onun için belki daha az görüyorsunuz ve haklı olarak da e, tek o, o açıları gördüğünüz için öyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama e, biraz daha iyi oldukça İstanbul'dan geri gel- geldikten sonra yavaş yavaş şey de düşündüm. E, kendi evde yaptığım şeyleri kendim kendimi de e, ya da günlük şeyimi kendim e, çekmek istiyorum. Böyle daha iyi organize edip kendimi, zamanımı güzel ayarlayıp böylece evet böylece sizin için hayatımın farklı açılarını da belki ilginizi çeker, onları da çekebilirim diye öyle düşüncelerim var. Paylaşmak istedim. <laughs> Ama yine de yine de çok teşekkür ederim hepinize. Ee, yine de değil zaten, lütfen devam edin. Hepinizin bakış açısı, fikirleriniz, bizi düşündüğünüz için birçok şeyi söylüyorsunuz. Endişe ettiğiniz için, köpeklerle ilgili olsun, hayatımızla ilgili olsun. Ve sizin bunları bizimle paylaşmamız aslında şey, beni şey gibi hissettiriyor. Yani gerçekten bir aileymişiz gibi hissettiriyor. Çünkü ancak bir aile, aile içinde birbirimizi böyle düşünürüz. Herkes kendi endişe demeyeyim de Ah, kelimeyi bulamadım yorgunluktan herhalde. Öğüt, öğüt, öğüt de olabilir. Herkes ailede hep birbirimize öğüt veririz ya da fikir veririz ya da um, değişik bir bakış açısı veririz yardımcı olmak için. Ve hepiniz de bunu yapıyorsunuz. Bunun farkındayım ve e, buna karşı çok um, şükran duyuyorum. Öyle mi denir? Şükran duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum gerçekten ve lütfen e, kendinizi bu konuda e, devam edin. Çünkü yorumları okuduğumda hep böyle değişik açılardan e, bakmama yardımcı oluyorsunuz aslında kendi hayatıma da. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü e, hayattaki en zor şey kendi açımızdan çıkıp başka bir açı, açıyla hayatımıza bakmak. Onun için de e, birbirimize ihtiyacımız var. Böyle şey gibi, bunu sizle önceden paylaşmış mıydım? Bir kere duymuştum bunu. Aslında hepimiz aynı yere bakıyoruz ama farklı pencerelerden, yani farklı pencerelerin farklı açılarından baktığımız için belki fikirlerimiz farklı gelebiliyor. Onun için de aslında tartışma bence çok gereksiz bir şey. Çünkü hepimiz değişik bir bakış açısı, değişik bir ışık getiriyoruz bir konuya ya da hayata karşı ve bu çok değerli bir şey bence. Onun için hiçbir zaman bu doğru, bu yanlış. Bazen belki insanın zihni bunu yapıyor ama aslında çok büyük bir haksızlık hem kendimize hem insanlara hem hayata karşı. Çünkü doğru ve yanlış olarak değil, tabii ekstrem kötü şeylerden bahsetmiyorum. Değişik açılardan bahsediyorum. Değil, değişik açılar ve bu bizim aslında bizim büyümemize ve hayatımızı hayatımızı daha iyi, kendimizi, hayatımızı, durumları daha iyi anlamamıza da sebep oluyor. Daha güzel çözümler bulmamıza da sebep oluyor. Onun için e, demek istediğim şey benim için çok değerli bütün yorumlarınız.
Böyle chia puding yaptık. Altında badem sütlü chia var. Puding olarak. Üstüne muz, donmuş kırmızı meyveler, sonra kaju kreması ve üstünde de e, böyle ham kakao parçacıkları böyle.
Bugün böyle e, montaj yetiştirmeye çalışıyorum. Yarın sabah altıda gideceğiz erkenden. Ben e, evdeki işleri bitirdikten sonra montajı, çünkü sonra zannediyorlar ki bütün işleri Sita yapıyor. Evde beraber bir sürü iş yaptık. Ben bu arada saçımı boyadım. Şimdi montaja geçtim. Birkaç şey daha kaldı. Onları yapacağım. Videoyu yüklerken onları yapacağım. Sita da bu sırada elimizde olanlarla evde çok bir şey kalmamıştı. Biraz kinoa vardı. Genelde kedilerin mamalarını koyuyoruz, yapıyoruz. Yani mamalarıyla karıştırıyoruz. Seviyorlar.
Böyle evde avokado, turşu biber ve neyle yaptın? Kalan
Patatesleri mi maydanoz, dereotu koydum. Patates, çok az un vardı. Bir de sonra yulaf unu ekledim. Bir de patates nişastası, karabiber, tuz.
evet.
Evde olanlarla yani.
Unumuz bile yoktu yani. Çok az un.
Evet. Bir de yulaf vardı. Biraz yulaf unu ekledim.
Evet, süper. Vallahi çok güzel olmuş. Evde olanlarla bazen insan çok yaratıcı olabiliyor.
Bence de.
Yaşasın. Umarım montajı da yetiştirebilirim. Bakalım. Evet tatlı çiçekleri hızlıca böyle kısa video şey yapıyorum. Küçük küçük güncellemeler. Şimdi öğleden sonra oldu. Yarın İstanbul'a <laughs> gidiyoruz. Montajımın aslında bir bir bölümünü aslında bir montaj yaptım ama onu ikiye böleceğim. Çünkü uzun oldu. elli küsür dakika oldu galiba, bu kadar uzun. Bazılarınız bu kadar uzun seyredemediğini belirtti. Çok uzun olduğunu belirtti. Belki bir de haklısınız yani bir saat belki vloglar çok uzun oluyor. Bazen böyle tam böyle günlük vlog ya da aynı temalı bir şey olunca böyle e, kesmediğim zamanlar oluyor. Ama şimdi bunu iki bölüm yapacağım diye düşünüyorum. Onun için hem daha kısa hem daha iyi olacak. Çünkü iki günü aslında iki gün, iki günün vlogu. İşte şu an e, videoyu çıkartıyorum, yüklemeye çalışacağım. E, çünkü hava da biraz böyle yağmurlu şey, internet kesilmesi. Ha, bir de ayrıca e, saçımı boyadım bir ay sonra. E, saç boyamı, e, bunu paylaşıyorum çünkü saç boyamı soranlar oldu, çok oldu. Onun için burada paylaşmak istiyorum. Bu boya, bu renk önceki yaptığım saç rengine biraz benziyor. Tabii yeni boyadığım için biraz daha koyu görünebilir. Ama e, ve e, ilk bundan önceki boyada aslında e, saçım çok koyu olduğu için ve koyularda beyazlar çıkınca çok kötü parladığı için biraz daha açmak istemiştim. Datça'da kuaföre gittim, saçımı açtılar. Maalesef normalde doğal şeyler kullanıyorum ama maalesef doğal bir şeyle yapılmadı. Çünkü öbür türlü açılmıyordu. Çok koyuydu. Böyle siyah, siyah yakın bir renkte. Ee, onunla açtık. Sonra bir boya yaptılar ama onun rengi tam böyle e, hani saçımı kimyasallarla açtıkları için iyi tutmadı. Yani tam böyle e, şey bir renk değildi. Öyle demişti kuaför. İkinci boyada daha iyi olur ama şimdi e, kendim boyamak istedim. Benim kullandığım e, Tint of Nature diye bir marka var. Organik boya. Ama e, onun e, istediğim rengi bulamadığım için yedi N'yi kullandım. Şöyle bilmiyorum ışıkta iyi görünüyor mu şu an, çünkü akşam saat beşe doğru gelmeye başladı ışıkta ve hava yağmurlu olduğu için çok iyi değil şu an. Şöyle Um, önceki boyama aslında çok yakın. Şöyle iki tane bu paketten kullandım. Çünkü bir tane benim saçıma yetmiyor hiçbir zaman. Şu markayı kullandım. Herbatint. Bunu da biliyorum. Tint of Nature'ı da biliyorum. Bunu da biliyorum. Bunu da Tint of Nature'ın fiyatı biraz daha uygun oluyor. Ama onun e, internette yedini e, bulamadığım için bunu aldım. Bunu da şeyden biliyorum. Fransa'da doğal dükkanlarda da satıyorlardı bunu. E, bu da bu da kötü değil. E, bunu kullandım. Böyle yedi neyi kullandım merak edenler için. Ama sanki benim saçımda biraz daha böyle koyu oldu. Ama bakalım yıkandıkça daha çok belli olacak. Ee, böyle bunu da paylaşayım. Tatlı ayçiçekleri. Şimdi şu an bu videonun montajını yapıyorum ve tam e, şeyden şey bölümünde kestim. Bu bölümü koymak istiyorum. Saç boyama Herbat, Herbatint boyasını gösteriyorum size. İstanbul'a gittim, geldim. Bundan sonraki video İstanbul yolculuğumuz olacak. Onun için sıkı tutunun. <laughs> Ve e, şey e, arkada da sesler var. Sita badem sütü yapıyor. Sıcak çikolata içeceğiz. Akşam akşam <laughs> şey e, boya ile ilgili şey söylemek istiyorum. İlk olarak o videoda daha koyu görünüyor. Boya bayağı bir yani bayağı bir açıldı birkaç yıkamadan sonra bayağı bayağı. Hatta şu an akşam ışığıyla çok belli olmuyor. Hatta istediğimden çok daha açık. Hani biraz da e, bir, yani bekliyorum, çok sık sık saçımı şey yapmak istemiyorum ama bir ay, bir buçuk ay sonra falan daha koyu bir e, renk yapmayı düşünüyorum. yedi N biraz bana açık geldi. Bir de ayrıca ben bu boyayı e, çok önceden hatırlıyorum kullanmıştım ve unutmuşum. Ve bu boya içinde amonyak, amonyak gibi kötü, yani en kötü şeyler yok ama bu boyada ve gerçekten yani en doğal boyalardan bir tanesi ama boyadaki bir şey bana alerji yaptı. O videoyu çektiğim günün akşamı ve birkaç üç günde böyle baya baya böyle çekildi ve çok kaşındı. Ee, şey kafatasım. Böyle e, onun için bir daha bu boyayı <laughs> kullanmayacağım. Bana iyi gelmedi. Bir de saçımı çok kuruttu. Ee, sonra onun için de zaten İstanbul'da bir şey sonraki videoda göreceksiniz maceralarımızı. Saçlarımı kestirdim. Kestirmek zorunda kaldım çünkü çok çok gerçekten mahvetmişti. Ee, zaten ondan önceki boyalar da hani o ilk e, boyama maceram biraz e, böyle aç, e, çok koyu olup sonra açtım falan. O da zaten e, bayağı saçımı şey yapmıştı, zayıflatmıştı. Onun için bu boyayı e, zaten bunların hiçbir reklam değil bu arada söyleyeyim. Reklam değil, tek günlük şeylerimi paylaşıyorum size. Hiçbir şekilde şu an reklam yapmıyorum, reklam şeyi almıyorum. Zaten bu boya da bana iyi gelmedi. E, bunu paylaşayım dedim.
Ama belki başkaları için farklı olabilir tabii, bunu bilemem. Ben genelde genelde eskiden kullandığım Nature Tint vardı. Onu bir dahaki sefer muhtemelen onu kullanacağım. O bana kaşıntı falan yapmıyordu. Onu uzun seneler kullanmıştım. Bu da bir reklam değil bu arada. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. <laughs> Onun dışında dün gece bir komşumuz var biraz daha ileride, Aydın Bey. Biz, ben fizik tedaviye gitmiştim. O sırada evde değildik. Biz yokken eve bırakmış. Biz, bizi aradı tabii, biz yokken bahçemize bırakmış. Bize odun getirmiş. Gerçekten bizim için o kadar değerli, o kadar <laughs> önemli bir şey ki. Çok çok gerçekten çok şükran doluyuz. Gerçekten şükrediyoruz buna. Bizim için çok çok önemli. Çünkü soğuk havalarda en önemli şey evde ısınmak. Şimdi bugün sobamızı yakamadık çünkü çok böyle, zaten bugün hiç durmadık. Hep koşturuyoruz Sita'yla. Hazırlık, evi hani köpekler, kedileri uygun bir şekilde bırakmak. Bir de geldiğimizde güzel güzel ısınacağız. Size de göstereyim. Kapının önünde onları yerleştirecektik ama ona vaktimiz olmadı ama üstüne bir plastik koymuşlar. Ee, geldiğimizde e, muhtemelen vaktimiz olmayacak şimdi bugün ama geldiğimizde onları güzelce yerleştiririz ve sobalarımızı nihayet yakarız. Belki de kuzinemizde de böyle güzel yemekler ya da fırınında güzel şeyler pişiririz. Geçen e, işte üç günlük odunumuz vardı ya, iki ya da üç gün yaktık hatırlamıyorum ama ikinci gün patatesler koymuştuk kuzinenin içine, fırının içine. Ah, çok güzel olmuştu gerçekten. Döndüğümüzde de yaparız bunları.
Evet. Bayağı yağmurlu. Çok şükür, buna da şükür gerçekten. Yağmur, su çok değerli. Odunlarımız da burada. Böyle. Onları sonra bu arka tarafa yerleştireceğiz geldiğimizde. Ve sobamızı yakabileceğiz. <laughs>